SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Fernbus Simulator'dayız. Bu videoda Neoplan Skyliner otobüsünü test edeceğiz. Beta testlerine başlandı işte. Hani verildi diyelim. Artık çıkacak zaten. Çıkış tarihi 30 Mart. 30 Mart'ta satışa sunulacak Neoplan Skyliner otobüsü. Oyuna birkaç güncelleme geldi. Kassel şehri eklendi. Ondan sonra Türkçe dil desteği düzeltildi. İşte birkaç şey daha yapıldı ama ben videoyu çekmedim. Gerek görmedim. Zaten sitede haberini yaptık ve hani işte oynayamıyorsun ya oyunu. Orada pek hoş olmuyor. Çünkü hep aynı hep aynı güncellemeler düzeltmesine rağmen bazı şeyleri yine birçok şeyi bozuyor. Birçok şey düzelmiyor. Haliyle kaldım. Şimdi Neoplan Skyliner'ın beta versiyonu var. Bir güzergah seçelim, orada gidelim. Tam Stuttgart, Augsburg, Münih yapalım. Şöyle kaydedelim. Sonraki diyelim. Neoplan Skyliner'ı görüyorsunuz. Şimdi bu otobüsle ilgili bilgiler vereceğim. Notlar falan var. Bayağı bir özelliği olan bir otobüs. 30 Mart'ta çıkacak demiştik. Kaliteli bir modeli var. Hani kaplaması falan da değişiyor. Skin yapımı falan da değişecek. Daha kaliteli olacak. Camlara skin yapılabilir. Güncelleniyor skin yapımı komple. Camlara skin yapılabilecek. Şöyle farklı kaplamaları var. Bunları kullanıyorsunuz. Ben böyle kullanacağım. Ondan sonra biz şu an 1.11 güncellemesindeyiz. Onu söyleyelim. Bir de bilgi aldım. Şimdi Unreal Engine'in yine yeni sürümlerine geçeceklermiş. Onunla birlikte şimdi 900 derece desteğini sordum tekrar. İşte sürüş ne olacak, fizikler filan. Şimdi 900 derece desteği ve işte bu daha iyi direksiyon seti sürüşü için çalışıyorlarmış. Yeni güncellemelerde olacakmış. Ondan sonra bir de bu otobüste şu an F-Mod var. F-Mod diye bir ses sistemi var. Bir program. Oyun motoruna ek olarak yapılıyor. Unreal veya Unity fark etmiyor. Bu zaten Unreal'la geliştirildiği için F-modu kullanmaya başlamışlar. Sesler gerçekten değişiyor arkadaşlar o F-modda. Hani oyun tamam kötüdür ama Neoplan sesler gerçekten farklı geliyor. Lions Kaç'a da uyarlanacakmış o. Yeni sürümlerde, güncellemelerde o olacakmış da birkaç gün sonra dediği güncelleme, yani bugün mü çıkacak güncelleme bilmiyorum. Her neyse. Böyle bir olay var. Yani daha iyi sürüş içinde çalışıyorlarmış. Yeni güncellemelerde öyle olacakmış güya. Öyle bir bilgi var. Otobüsün fiyatı çıktığında 15 euro olacak. Yani şu an zaten ön siparişte Aerosoft'un sitesinde ama orada 13-12,5 euro falan düşürmüşlerdi fiyatını. Türkiye'de ne olur bilemeyiz. Çevirin işte. Zaten oyunun fiyatı şu an 96 lira. Yani. Diğer bilgileri zaten oynarken veririz. Şöyle gerçekçi diyelim. Oyunu başlatalım. Evet, oyuna geldik. Şu an Neoplan Skyliner'ı görüyorsunuz.
Türkiye'de üretiliyor bunlar. Ankara Akyurt'ta MAN otobüs fabrikası var. MAN Neoplan. Türkiye'de üretiliyor ama tabii Türkiye'ye olanı bunları göremiyoruz. Çünkü çok pahalı. Çift katlı bir otobüs. O çok iyi. Yani zaten Flixbus'ta olan otobüslerden ve hani bunun rakibi Setra. 431 DT var biliyorsunuz. O da çift katlı. Bunun rakibi o. Model kalitesinin Lions Coach'a göre daha iyi olduğunu söylemişlerdi. Tabii oyunun diğer özelliklerini saymıyorum. Hem Lions Coach hem de bu otobüs Neoplan Skyliner modelleri gerçekten iyi. Zaten bizi tavlayan da model kalitesi. Ama geri kalan hiçbir özellik bir işe yaramıyor. Böyle parlak renkler. Tabi dışarıdan baktığınızda otobüse bindiğinizde giderken FPS düşüyor. Ben şu an GTX 1060'ta kullanıyorum oyunu. SSD'de duruyor, çalışıyor. GTX 1060'ta tabi performans değişiyor. Yani FPS hep yüksek ve grafik ayarlarımı göstereyim. Giriş yapalım önce buraya. Grafiklerim şu. Her şey ultra'da arkadaşlar. Ama yani bir şey değişmiyor. Yani etraftaki bir şey değişmiyor. Yani araç kalitesi tabi değişiyor ama gölgeler falan da. Geriye kalan her şey aynı yani. Yani bu ultra'da böyle bir grafik hak etmiyoruz. Her neyse oyuna şimdi kapıyı açacağım. Konuşmayacağım bu aşamadan, sesleri duyun. 500 beygirlik bir motor var. Euro 6 zaten motor biliyorsunuz. Karbondioksiti azaltmak için o salınımı. Şimdi 5 yıldızlı, 4 yıldızlı ve bunun 3 yıldızlısı varmış bu otobüslerin. Tabii 3 yıldızlı olan da 83 kişi oturabiliyormuş. Bir de 1+1 öndeki koltuklar. 3 yıldızlı da mutfak falan yok galiba arkada. Aynen o yüzden öyle. 4 yıldızlı da 76 yolcu varmış. 5 yıldızlı da 68 kişi. Bizimkisi 5 yıldızlı olduğuna göre 68 kişi yolcu alabiliyoruz da alamıyoruz tabii oyunda bunu hiçbir zaman. Şöyle bir kokpit model kalitesi. Birebir işte Neoplan Skyliner kabini. Koltuklar çok güzel. Tabi bunun farklı koltukları da var ama bu Flixbus renkleriyle ayarlanmış. Burada merdiven var, yukarı çıkıyorsunuz. Arkada da merdiven var. Şöyle masaları, koltuklar yine. Tavanlar falan, ayrıntılar çok güzel yani, harika. Otobüs çok güzel, model de çok güzel. Sürüş yani hak etmiyor. Ya bu modeller, bu kalite, o sürüşü, o fizikleri hak etmiyor kesinlikle. Televizyon ekranı, bunlar tuvaletler. Mutfak burada yine. Dolaplar. Tabi bunlar açılmıyor. Şu kapıyı açayım.
Şunu belirtelim. Sesler henüz bitmiş değil. Sesler güncellenecek yine. Yine yeni videoda ben onları göstereceğim. Fernbus'ı oynamak için yeni bir neden ama tabi çok oynayamıyorsunuz. Bu otobüsün keyfini çıkaramıyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani olmuyor yani. F-Mod çok büyük bir şey katıyor bu oyuna. F-Mod birçok hani oyunda var artık. Popülasyon çıkan oyunlarda, geliştirilen oyunlarda F-Mod ses sistemi kullanılıyor. Gerçekten gerçekçi bir ses getiriyor oyuna. Gerçekçi bir ses deneyimi katıyor. Üst kata çıktık merdivenden. Yine aynı şekilde tavan görüyorsunuz. Koltuklar, gölgelerim ultra'da. Şöyle yani bu kadar. Tabi de ışıklar mışıklar yanıyor tabi. Mavi mor karışım bir ışık şeyi var ön tarafta. Ya şurada oturamıyoruz, o sıkıntı ya. Onu oturulabilir yapsalar iyi olurmuş. Tabi buraya geçemiyor muyum? Evet. Geçemiyorum. Allah Allah. Neyse. Buradaki tavan yüksekliği 1.81 metreymiş. Buradan tekrar inebilirsiniz. Şimdi kokpite geçelim. Şoför koltuğuna oturduk. Kalite <laughs> mükemmel. Yani yakından bakalım. Görün siz de böyle. Ultra'da GTX 1060'ın şeyini çıkartalım. Kol, direksiyon. Şimdi bir de Türkiye'de üretildiği için o çok başka. Neoplan'a özgü özellikler de var. Ben onların çevirilerini falan yapmıştım ama hala güncel olanlar eklenmemiş. Artık çıkınca olacak. Bu şekilde. Çalıştıralım. Tabi. Bir de bu otobüsün tasarımı da çok güzel. Aerodinamik tasarıma sahip de her taraftan ışık geliyor. Böyle bir olayı var. Her taraftan otobüse ışık geliyor. Şu kapı aralarından falan her yerden ışık geliyor bak. Onları bile hani oyunda görebiliyorsunuz. Tabii bu Unreal Engine motorunun, oyun motorunun olayı. Sonuna kadar vanayı açmışlar yani. Şimdi motor sesleri garip. Hala bitmedi. Onu ekleyecekler söyledim. Yine çekeceğiz. Yani o tür sinyal sesi olabilir, retarder sesi olabilir. Retarder sesi çok az mı geliyor yoksa yani yeni araç olduğu için şimdi bir şey diyemem ona da. Çok özellik yazdım buraya mesela. Çok özelliği var otobüsün. Sonuçta otobüs ya. <laughs> Yani kaliteli bir otobüs. El freni solda görüyorsunuz. Ondan sonra şunları açalım. Klimayı açalım. Klima çok ses çıkartıyor ya.
Onlar dengelenecek. Bunları açma sesleri. Tabi kamerada gösteriyor bize sonra. Bu ek aküleri açma olayı. Niye olmuyor? Neyse. Ondan sonra 6 ya bu göstergeler. Şurada voltaj dönüştürücü açık yaptım. Aksa yine yönetebiliyorsunuz. Konforlu sürüş süspansiyonu bu aracın özel bir özelliği. Onu açalım. Takografımızı görüyorsunuz zaten. Aks rölyefi. Ah ya, çeviriler farklı olduğu için. Ne bu? Aks rölyefi ne ya? Açık yaptık ama. Burada ne yaptı ben onu anlamadım şu an. Arkada bir şey yaptı ama. Neyse onu şey yapacağız. Ondan sonra 8 ön cam ısıtmalar tamam. Güzergah bilgi ekranı açalım. Böyle bir güneşlik var. İyiymiş. Ondan sonra bu cam inmiyor mu ya? Neyse herhalde şeyden diye. Tamam. MAN Tipmatic 12 vites zaten aynı. Motor da MAN motoru. D26 motoruymuş. Aynen. Common Rail motor. Klima sesi çok fazla ya. Aşırı fazla. Şu ayna da çalışacak tabi. Umarım çalışır. Sürüş çok farklı buradan. Hani bu otobüsü sürmek farklı. Zaten çift katlı bu otobüs. Ben şeyden korkuyordum hani devrileceğiz falan diye. Çift katlı gelecek. Acilen 9 derece desteği gelmesi gerekiyor. Fiziklerin güncellenmesi gerekiyor. Daha iyi bir sürüşün olması gerekiyor. Çünkü çift katlı. Diğerinde zaten zor şey yapıyoruz. Bunda daha da sıkıntı olacak ki oluyor. Ben dün akşam devirdim otobüsü. Zaten hedefim oydu benim. Otobüsü devirmem gerekiyordu. Hani onu denemek istedim.
Yani niye sen döndürüyorsun direksiyon mesela otobüs yatıyor. Çok komik oluyor dışarıdan bakınca. Yeni otobüsün, yani yeni oyunun yeni otobüsü var biliyorsunuz. Scania Citywide White'ın da ekran görüntüleri yayınlanmıştı geçtiğimiz hafta. O da çok güzel kaliteli bir otobüs model bakımından kendileri yapmışlar. Ama sürüşte öyle değil. Yani yeni oyunda pek bir merak yok artık. Çünkü bunu görünce koltuk sürüş süspansiyonu, yani konforlu sürüş süspansiyonu biraz far içeride abab. Ya böyle hafif döndüğünüzde otobüs komple yatıyor gördüğünüz gibi. Hani bu büyük bir sorun. Hani bu var ya, bu sorun öyle bir sorun ki yani bak içeride kullandığınızda biraz farklı duruyor çünkü içerideki olay farklı ama dışarıda otobüs öyle bir yatıyor ki yani. Yani çok mükemmel bir otobüs ya. FPS düşüyor işte ışıklar çok olduğunda. Bunda da optimizasyonu bekleriz ha. Birkaç ay optimizasyonu olacak tabii, bunu biliyorsunuz. Dışarıdan baktığınızda bak. Düştü FPS.
Grüezi, mein Ticket. Danke.
Könnten Sie bitte die Gepäckluke öffnen?
Tamam, açacağım bagaj bölümünü. Bagaj bölümü nerede? Bu açılmıyor tabii. Bagaj bölümü burada. Tabii henüz bagaja şeyler gitmiyor. Valizler gitmiyor. O beta olduğu için.
Guten Tag. Das ist cool.
Bir kere de hani değil mi?
Mahlzeit, bitte sehr. Danke.
Tam olsun.
Mahlzeit.
Ha bu açılıyormuş ya. Tamam, açılıyormuş bu.
Şimdi dışarıda silecek animasyonu var da. Yok yok, tamam, animasyonlar çalışıyor. Evet, yola koyulduk. Ben ışıklardan geçtim, yine geçeceğim. Çünkü çıkmam gerekiyor. Çok uzadı video. Dönüşlerde acayip yatıyor. Yani hangi hızla giderseniz gidin. Korkunç bir şekilde yatıyor. Ve çift katlı olunca yani. Ya bilmiyorum, hani ben olsam ya izin vermem öyle bir özelliğin olmamasına. Ya sonuçta Neoplan Skyliner. Anormal bir saçmalık var burada. Bir şey yok şu an burada bak.
So kommen wir nie an.
Çok yavaşsın diyor bana. Biraz bu tepkiler tabii de biliyorsunuz saçma olabiliyor. Bak hala aynı efekt bak çıkıyor. Bak arkamda bak, görüntüye bak. Hala aynı şey çıkıyor. Bunlar daha düzelmedi. Bak bak böyle hafif şey yaptığımda tabii derece bakımından bak gördün mü? Ne fizik var ne direksiyon derecesi de olmayınca. Hadi direksiyon derecesini salla, hani mobildeki fizikler bile daha iyi ya. Bak nasıl sallanıyor gördünüz mü? Ya böyle bir otobüs olabilir mi?
Neujahr sind wir dann da.
Ben normal gidiyorum ama çok garip. Tünellere de ilk kez giriyorum ben. Yenilenmişti bunlar, bak görüyorsun ışıklandırmalar, sesler falan. Çok hoş olmuş ama olmuyor işte. <laughs> Retarder'ı açacağım şimdi. Kapattım klimayı da.
Gibt es hier keine Heizung?
Bak koltuk sallanıyor. Kameralar bitmemiş galiba da. Yolcu bölmesindeki kameraya geçemiyorum. Ya mükemmel ya. Bitki örtüsü biliyorsun şimdi bak çevredeki bu hiçbir ayrıntı net değil. Bitki örtüsü, işte yol çizgileri falan. O mesafe hesaplaması hiçbir şey yok. Bak yana geliyorsun hep kayboluyor bak. Sonra netleşiyorlar, kayboluyor falan bu bitki örtüsü. Beta'da böyle değildi. Sonra bozdular oyunu. Kaliteyi düşüreceklerine işte düşürmüşler ama çok saçma sapan şeyler olmuş. Bak buraya bakınca ses kesiliyor. Nasıl gittiğimizi görün. Şey yetmeyebilir ya. Açı yetmiyor onu. Açı yetmiyor aynen. Onu şey yapabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Görüş açısını oynayanlar. Tabi çıktıktan sonra 30 Mart'tan sonra.
Ya bu oyunda korna neydi ya? <laughs> Allah Allah, korna neydi? Evet, son durağa geldik. Burada çevirme varmış. Bir girelim.
Ich kenne Taxifahrer, die besser fahren als Sie.
Abi ne oldu ya? Nereye vurdum ben? Vurdum mu arka tarafı? Yok ya, vurmamam gerekiyordu benim. Ha tabii biraz daha iyi alabiliyormuşum da. Yeni kullanıyorum ya, ondandır. Çok sıkıştırdım ha. Bak akslar dönüyor, görüyorsunuz. Tabii bak ben sağa döndürüyorum. Arkadaki aks sola dönüyor. Öyle bir mantık var. Hop. Evet. <laughs> Neoplan Skyliner'la arkadaşlar. Stuttgart'tan çıktık. Yolda dinlenme alanına geldik. Park ettik. Güzel bir model ama diğer özellikler ne yazık ki olmadığı için bir anlamı olmuyor. Umarım hani bu güncellemelerde artık gelir de hani rahat rahat oynarız. Güzel bir model geliyor ama oynayamıyorsunuz işte. Sağa sola yatıyor falan, çok kötü. DLC fiyatı yüksek olacak. Onu zaten biliyorsunuz. 96 lira oyunun fiyatı. Çok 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 uçuk bir rakam. Ve OMS 2'yi de böyle yapmaları aşırı saçma.
Hier drinnen wachsen schon Eiszapfen.
Bayağı görkemli bir araç ya. Süpermiş. İsterseniz yukarı çıkalım. Yolculara son bir kez bakın. Aşağıda bir kişi mi iki kişi varmış. Tamam. İçeride aydınlatmalar çok kastırıyor ya. Yukarı çıktık. Çok güzel ya.
Bu sesin içinde bunlar nasıl duruyor ya? <laughs> Oo, sese bak sese. Sesler daha ayarlanacak ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir güncelleme geldiğinde bu otobüsle ilgili ben yine çekeceğim. Hoşça kalın.